Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki Haziran Salı günü saat üç, e, borsa analiz videomuza başlayacağız. Onun öncesinde bir açıklama yapmak istiyorum sizlere. Bu hafta boyunca e, internet erişiminde bir sıkıntı olacak. E, maalesef çok fazla yayın yapamayabilirim veya e, belli saatlerde yapabileceğim gibi gözüküyor. O yüzden e, bir laptop e, üzerinden internet erişimi oldukça e, sizlere yayın yapacağım. Seste veya, veya görüntüde bir eksiklik veya bozukluk olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi borsa analizimize, analizimize geçeceğiz. Ancak onun öncesinde neler demiştik? E, onları kısaca bir hatırlayalım. En son yaptığımız analizde e, yirmi dokuz Mayıs tarihinde yüz altı bin seviyesinin kritik olduğunu hatırlatmıştık. E, daha öncesinde de yüz altı binde zorlanıyor. E, doksan sekiz binden başlayan e, al sinyalimiz devam ediyor demiştik. Peki neydi arkadaşlar? Bizim yatırım tavsiyesi olmadan e, paylaştığımız bir sinyal tablomuz vardı. Analiz sonunda tekrar göstereceğim ben o tabloyu. E, orada doksan sekiz bin altı yüzden e, gelen al sinyalimiz vardı. O zamandan bu zamana e, al sinyalimiz devam ediyor. Günlük bazda yaptığımız bir al sinyalimiz vardı. yüz yedi bin altı yüzdeyiz şu an. Yani kabaca dokuz bin puan arkadaşlar bir yükseliş yaşadık. E, güzel bir yükseliş şu an. Halen al sinyalimiz devam ediyor. Ancak bir tehlike var mı? Bir zorlanma var mı? Ee, onu irdeleyeceğiz. Yani yüz altı binlerden bir zorlanma yaşamıştık. Ancak ben e, bu duruma baktığımda e, bu satışın veya bir aşağı gelişin e, kar bazlı olduğunu şu an görmekteyiz. Ama e, sizleri yine de bazı konularda uyarmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi günlük bazda baktığımızda e, bugün yüz sekiz binleri görmüştük. En son yaptığımız videoda e, izleyenler bilir arkadaşlar. Daha önce bizim yüz altı bin yedi yüzlerde, yüz yedi binlerde bir tepe noktamız vardı. Oraları geçmekte zorlanmıştık. Ancak dış piyasaların olumlu gitmesiyle beraber, Amerika ve Çin piyasalarının yukarı gitmesiyle beraber orayı açtık arkadaşlar. Ve bizim daha önce bir tane gap yaptığımız yer vardı arkadaşlar. Orası şurası, biraz daha yaklaşayım. Hatta fırçayla oraya ben bir elips içerisine alayım. Bakın şurası arkadaşlar. Şurada bir gap vardı. E, neresiydi burası arkadaşlar? E, Mart ayı içerisinde Covid başlangıcı ile beraber çok sert bir düşüş yaşamıştık. Ve burada satıcıların yoğun olduğu bölge demektir arkadaşlar. Burada çok sert satış olmuştu. Ancak e, bu arada çok hızlı geçmiştik. Burayı doldurmaya çalışıyoruz aslında. Buranın e, bizim için üst noktası kabaca yüz dokuz bin, yüz sekiz bin yedi yüzler gibi gözüküyor. Alt noktasında ise e, alıcıların olduğu nokta e, yüz altı bin sekiz yüzler. E, burada da e, bize ufak da bir direnç gösteriyor. Önceki e, dirençler şu an için bizim için e, tekrar direnç durumunda ve daha üstünde de yine yüz sekiz bin Hatta tam noktasını söyleyeyim. yüz sekiz bin yedi yüz yetmiş dörtlerde şu an için bizim için direnç. Yani şöyle hatta onu da yatay olarak çizelim. Yatay olarak çizdiğimde bu noktayı ve kalınlaştırayım daha iyi görmeniz için. Ve de kırmızıya boyayalım. Evet, bakın burada arkadaşlar yüz dokuz bin gösteriyor ama biraz aşağısında yüz sekiz bin yedi yüze çekmemiz lazım. Evet, buralar arkadaşlar bizim için şu an direnç ve günlük bazda baktığımızda şu an e, saat üç suları e, oralara çok yaklaştıktan sonra aşağı bir dönüş olduğunu görüyoruz. E, uzun bacak, e, yani şöyle diyelim, uzun bacak demeyelim buna. E, bunun ismi arkadaşlar, bu mum türünün ismi kayan yıldız mum türü. Eğer böyle bir kapanış olursa bu bize yukarıda satıcıların olduğunu gösteriyor. Ancak günlük bazda bak baktığımızda herhangi bir dönüş sinyalinin gelmediğini söyleyebiliriz. E, sinyallere baktığımızda e, R S I bandının yetmiş bandının üstünde olduğunu görüyoruz. E, ancak herhangi bir dönüş göremiyorum. Ancak arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben olsam bu seviyelerde biraz korkardım. Çünkü e, Sto R S I uzun vade ve kısa vade, kısa vade e, tepelerde yüz seviyesinde en üst noktalarda. E, yani temkinli olmanızda fayda var. Yukarıda bizim yüz sekiz bin yedi yüzlerde bir direncimiz var. E, kırılmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. yüz altı binde de bizim e, direncimiz vardı. Bakın kırmızı ortalamamız. Onu nasıl kırdıysak, nasıl daha önce zorlandık, ondan sonra tekrar yükseliş geldiyse iyi bir haber olur veya bir şey olur. E, yukarı gideriz. Yani e, hedefler vardır, destekler vardır, dirençler vardır. Bu hedefler, destekler, dirençler e, o anki durumu gösterir. O andan sonra alıcılar gelirse veya satıcılar gelirse yukarı veya aşağı hareket olabilir. E, bu konuda sizleri uyarayım. E, şu an için baktığımda anlık verilere yüz yedi bin altı yüzlerde bulunuyoruz borsa olarak. E, ve bizim için kritik seviye bugün için e, herhalde zaten kapanış yüz altı bin e, üzerinde olacaktır diye düşünüyorum. yüz altı bin iki yüz üzerinde kapanış olduğu sürece bugün için e, al sinyalimizin devam edeceğini söyleyebilirim. Peki yarın için arkadaşlar tepeye yaklaştığımız için bir dönüş olabileceği için yarın için bizim kritik seviyemizin yüz yedi binlere doğru yükseleceğini düşünüyorum. Önceki tepemizde yüz altı bin üç yüzlerdeydi. Ee, oraya doğru da bir düşüş olabilir. Ee, ama yüz yedi bin seviyesini ben en azından takip edilmesini gerektiğini düşünüyorum. Ee, dolayısıyla oranın altında bir kapanış bizi sat sinyaline götürebilir. Yarın e, dikkatli olmanızda fayda var. Takip etmenizi öneririm. Şimdi arkadaşlar göstergeler dediğimiz gibi günlük bazda tepelerde. Bir de beş saatliğe bakalım. beş saatlik ne durumda?
beş saatliğe baktığımda arkadaşlar e, bir kar satışının başladığını görüyoruz. yüz sekiz bin küsürlerden ve şu an e, kritik seviyemiz olan e, yüz altı bin altı yüzün üstündeyiz. Eğer yüz altı bin altı yüzün altında kapanış yaparsak e, bir dönüş olabilir ama beş saatlikte e, doksan sekiz binlerden başlayan e, ara sıra sat sinyali üreten e, sinyalimiz şu an için en son e, şöyle bir baktığımda e, yüz beş binden al sinyalimiz gelmiş ve halen beş saatlik bazda yukarı hareketini devam ettiriyor. Sat sinyalinin beş saatlikte gelmesi için yüz yedi binin altına gelmesi lazım. Yani arkadaşlar şuradan bahsediyorum. Bakın daha önce bir tepe var beş saatlikte. Şu nokta. Şu noktanın altına gelirsek hareketler biraz daha sertleşebilir. Orada yüz beş bin e, seviyesine doğru geri çekilebiliriz. Onu o zaman düşünürüz arkadaşlar. Ancak şu an e, halen yükseliş trendindeyiz. E, şu an içinde yüz yedi bin beş yüz üzerinde kaldıkça da bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Durum bu. E, tekrar bir gelişme olursa devam edeceğiz. Son olarak arkadaşlar analizi bitirmeden, videoyu kapatmadan önce sinyal tablosunu göstermek istiyorum. Bilgisi olmayan arkadaşlar olabilir. E, borsa sinyalleri günlük bazda arkadaşlar verdiğimiz doksan sekiz bin dört yüzden al sinyali gelmişti arkadaşlar. on iki Mayıs tarihinde ve şu an yüz yedi bin altı yüz seviyesindeyiz. Yaklaşık dokuz bin puanlık bir e, kazancı yakalamış olduk. Al sinyaliyle beraber yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle paylaştığımız kendi analiz sistemime göre belirlediğim al-sat sinyallerini oluşturduğum sisteme göre şu an dokuz bin puan kârdayız ve halen e, al sinyalinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Yarın için özellikle yüz yedi bin seviyesinin altında veya üstünde kapanış yapacağımıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, tekrar bir gelişme olursa sizlerle paylaşacağız. Görüşmek üzere, iyi günler.